Pınar Gültekin, Gülistan Doku.
Utanmadan, sıkılmadan ne diyorlar? Ya bu ülkede kadına yönelik şiddetle ilgili cezasızlık algısı var diyorlar. Hayır, algı yok, cezasızlık var. Kadınlar katlediliyor, kadınlar kaybediliyor, çocuklar katlediliyor, kadınlar istismar ediliyor.
Kadınların varlığını tehdit olarak görmekte.
Kadınlar katledilmesin diye buradayız. Çocuklar ölmesin diye buradayız. Başka bir amacımız yok. Biz sesimizi çıkaracağız artık, kim ne kadar dinleyecekse bilmiyoruz. <laughs> Biz susmayacağız.
Zor aygıtlarına, patriarkaya,
Niye buradayız? Çünkü kadının şiddete hayır diyoruz. Kadınlar ölmesin, çocuklar ölmesin. Bunun için buradayız, burada toplanıyoruz biz kadınlar. Yani evimizde de güvencede değiliz, dışarıda da güvencede değiliz, iş yerimizde de güvencede değiliz, hiçbir yerde güvencede değiliz.
Evet. Arkadaşlar, herhangi bir
Türkiye'nin tüm kentlerinde, okul önlerinden, üniversite kampüslerinden, mahallelerden, meydanlardan örgütlü bir ses yükseldi. Kadın cinayetleri münferit değil, politiktir. Hep birden şiddetin meşrulaştırılması, erkek egemen sistemin yarattığı erkek şiddetini besleyen politikalarınızdır.
Bugün kadına yönelik şiddetle müthiş mücadele ettiğini söyleyen hem Cumhurbaşkanı, hem Aile Bakanı, hem İçişleri Bakanı Açık bir biçimde kadınların devlet tarafından korunmadığını bizzat kadınlardan duydu bugün 25 Kasım'ın kutlandığı her alanda. Kadınları korkutmak, sindirmek aynı zamanda yeni bir toplumun inşa edilmesinin, korkan, susan, sesini çıkartmayan, haksızlığa uğradığında bu haksızlığa karşı gelmeyen bir toplumu oluşturmak için en önemli adımlardan bir tanesi. Ama kadınlar bütün bu şiddet ortamı karşısında elbette ki susmuyorlar. Çünkü yaşamak istiyoruz ama eşit ve özgür yaşamak istiyoruz. Devlete eşitliği ve özgürlüğü sağlamakla yükümlü kılan en temel sözleşme olan İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanmasını da tam da bu yüzden talep ediyoruz. Milyonlarca kadın bugün ülkenin dört bir tarafında can korkusu yaşıyorsa bunun asıl faili iktidardır ve biz de asıl faili ortaya çıkartmaktan, onu teşhir etmekten ve ondan hesap sormaktan vazgeçmeyeceğiz.
Asla yalnız yürümeyeceksin.